Herkese merhaba arkadaşlar. Muadili olmayan makalevari sohbetlerimize hoş geldiniz. Haftalık kapanışa doğru ilerliyoruz piyasalarda. Güncel durumlara bakacağız. Tüm piyasalar adına nereye gidiyoruz? Borsa İstanbul'da, altında, kripto para piyasasında ve yurt dışında son durumlar nedir? Ayrı ayrı değerlendireceğiz. Temel haber akışlarında neler var onlara bakacağız. Ve takip ettiğimiz trendleri güncelleyerek yolumuzu yürümeye devam edeceğiz dostlar. Şimdi öncelikle yine temel haber akışı tarafında Amerika'dan yeni veriler var. New York ve Minneapolis Fed başkanları yeni demeçler verdiler. Bugün okuduğum bu demeçlerde faiz indirimleri konusunda acelemiz yok şeklinde benzer beyanatlarda bulunmuşlar. Geçen haftada yine Fed yöneticilerinden benzer açıklamalar görmüştük. Zaten son enflasyon verileri sonrasında ufaktan bir sinyal verilmişti. Mayıs ve Haziran aylarında Fed'in faiz indirimi yapma konusunda önü epey bir tıkanmıştı. Fed yöneticileri de şimdi hemen hemen hepsi yine bu konuda hemfikir olmaya başladı diyebiliriz. Tabii bunun dışında İran, İsrail gibi konular da var. İran, İsrail'e saldırdı. Daha sonra bu sabah mesela İsrail İran'a saldırdı haberleri sonrasında yine piyasalar bir çalkantı yaşadı sabah saatlerinde. Lakin piyasalar için bir sonraki level adına önemli veri yine Amerika tarafından gelecek olan veriler olacak. Önümüzdeki hafta bitimi itibariyle Amerika'dan tarım dışı istihdam verilerini göreceğiz. Hemen arkasından yine enflasyon verileri gelecek. Piyasalar için en önemli verilerin yine bu veriler olacağını düşünüyorum. Geçen ay zaten bu veriler öncesinde özellikle uyarılar yaptım. Enflasyon tarafında beklentilerin üzerinde bir veri görme ihtimalimizi konuştuk. Bu önümüzdeki veriler öncesinde de tabii muhakkak ki yine fikirlerimi anlatacağım ama enflasyonda işler Amerika'nın istediği gibi gitmemesinden dolayı büyük yatırımcılar bir şekilde borsalarda kar alma, risk azaltma gibi seçenekleri kullanmaya devam ediyor. Tabii kripto para piyasası tarafında da odaklanılan bir Bitcoin halving meselesi var. Bitcoin halving dediğimiz Bitcoin blok yarılanmasıyla madencilik zorluğu artacak, enflasyon düşecek, Bitcoin üretmenin maliyetleri artacak vesaire derken işin sonunda Bitcoin mantık olarak daha değerli bir meta haline gelecek. İnsanların halving konusuna anlam yüklemesinin nedeni esasen bu. Tabii orta ve uzun vade baktığımızda gayet makul, mantıklı bir bakış açısı ama kısa ve orta vade zaman diliminde önümüze almamıza gereken daha fazla veri olması lazım. Mesela ben piyasalarda bir risk gördüğümü anlattığımda bu riskin temellerinde neler var bunları da anlatmaya çalışıyorum. Mesela vix endeksi on üçlü seviyelerdeydi. Bir yükseliş eğilimi içerisinde olabileceğini konuştuk. Keza dolar endeksinde de aynı şekilde ve temel verilerde enflasyonun kötü gelmesi bu ürünleri tetikledi. Bu ürünler de piyasaları tetikleyerek bir trend başlattı. Tam anlamıyla domino etkisi dediğimiz şey böyle gerçekleşiyor. Bakınız gece saatleri itibariyle vix endeksi yine yüzde on dört on beşlik yükselişle yirmi bir seviyelerini test etti. Yani global piyasalarda risk yine devam ediyor. Amerikan borsasında bir düşüş eğilimi aynı şekilde devam ediyor. Velhasıl işin özetinde bu ben bildim yarışı değil. Portföyünüzü büyütmek için, sürdürülebilir bir şekilde portföyünüzü büyütmek için sistemli olmaya ihtiyacınız var. Mesela geçtiğimiz ay itibariyle başlayan bu trendlerde, riskli piyasalarda uyardığımda kar alın, risklerinizi azaltın dediğim noktalar itibariyle altcoin'ler yüzde kırk, yüzde elli gibi düşüşler yaşadı ve bugün itibariyle yüzde seksen, yüzde doksan hatta yüzde yüz gibi yükselişlere ihtiyacı var geçen ayki aynı noktaya gelebilmek için. Velhasıl bu süreç içerisinde Bitcoin adına da altcoin'ler adına da başarılı hamleler yaptık ve bu süreç içerisinde bir sonraki veri gelene kadar içinde bulunduğumuz geniş bant alanında long short hareketleriyle zaman öldürüyor market maker. Tabii ben de aynı şeyi yaptım ve yapmaya devam ediyorum. Tabii jeopolitik gerginlikler tarafında da önümüze yine neler gelecek bilmiyoruz. Yine önümüze muhakkak ki piyasalara damga vuracak veriler önümüzdeki hafta itibariyle görmeye başlayacağımızı düşünüyorum. Yani insanları bir de şu yanıltıyor. Daha önce de bahsetmiştim bu konudan. Birden yükselen yeşil mum gördüğünde insanlar tamam düşüş bitti deyip oradan yeni alımlar yapmaya çalışıyor. Ya da tam tersi gidelim, piyasa düşerken galiba piyasalarda yükseliş bitti, düşüş başladı deyip oradan satmaya çalışıyor ve en çok zarar edenler o yatırımcılar oluyor. Tamamen panik alsat yapan yatırımcılar oluyor. Zaten söylediğim şey şu ki bir işlem yaparken, bir işlem kovalarken destek direnç seviyelerini takip ederek işlem yapmak en makul seçenek. Ben ne İran savaş açtı diye bir pozisyon açarım, ne de savaşı durdurdu diye bir pozisyon açarım. Kendi trendime sadık olurum, kendi seviyelerime sadık olurum. Sistemimi bozmadan yürümeye devam ederim. Mesela bu örnekler içerisinde kripto para tarafında Bitcoin'de yetmiş bin yetmiş iki bin dolar seviyesinde değerlendirdiğim short pozisyonlarda büyük bir boşluk alana gireceğimizi, elli dokuz bin dört yüzlere kadar inen bir hareketi bu alanda izleyebileceğimizi konuştuk. Kar alım emri olarak da altmış bin iki yüz seviyesine bir kar alım emri koydum. Yani işimi garantiye almak istedim. Hatta Twitter'dan da bununla alakalı bir P N L de paylaştım sıcağı sıcağına. Ve ben bu noktada bu işlemde mesela kar alırken şu net bir şekilde belli. Bu adam bu noktada neden kar alıyor? Demek ki burası önemli bölge. Neresi? elli dokuz bin altmış bin bölgesi. Yani bu seviyenin altında kalışlar itibariyle yeni bir trend doğar. Yeni trend dediğimiz yeni düşen trendi konuşmaya başlarız. Ya da altmış dokuz bin seviyesinin üzerinde ise Temel haber akışlarında piyasa rahatladıysa o zaman pozitif trendi konuşmaya başlarız. Yani trendler içerisinde negatif gidiş riskli piyasalar adına devam ediyor ama yarın fiyatın ne olacağını ben bilmiyorum. Her zaman da bunu söylüyorum ve ister düşen trend içinde olalım, ister yükselen trend içinde olalım. Piyasalar gözünüzün içine baka baka o parayı size yedirmezler. Sabırlı olmanız lazım, sistemli olmanız lazım. Umarım ki anlatabiliyorumdur. Umarım ki en azından fikir verebiliyorumdur size. Bu videoları izlemeyi alışkanlık haline getirenler bir süre sonra benim dilimden net bir şekilde anlıyorlar. Ne söylediğimi, ne söylemek istediğimi çok net bir şekilde anlıyorlar. O yüzden zincir şekilde sıkı takip çok önemli. Şimdi piyasalardaki son durumları konuşmaya başlayalım. Şimdi öncelikle Borsa İstanbul tarafına bakalım. İç piyasamızda neler oluyor? Son süreçlerde hangi fiyat skalalarındayız dediğimizde Borsa İstanbul endeks bazında dokuz bin dört yüzlü seviyelere hemen hemen ulaşan bir hareket çizdi son günler içerisinde. Kabaca dört gündür bu destek seviyesine inişini Borsa İstanbul tarafında izledik. Benim için bu hareket makul bir hareket. dokuz bin dört yüzlü seviyeleri retest olarak anlarım. Yani burada kırdığı trendi yeniden test etmesi, bu zirve alanı yeniden test etmesi benim için olağan bir durum. Ve bu aşama itibariyle de bu seviyeyi korumaya devam edip buradan tekrar yukarıya tırmanması, bu sefer on bin seviyelerine doğru yürümesi kısa vadeli periyotta dahi mümkün olan bir seçenek bana göre. Haftalık kapanış öncesinde dolar bazlı olarak grafiğe baktığımızda dolar bazlı periyotta kabaca yüzde beş bir değer kaybı yaşadı ve bu düşüşün daha da derinleşmesini esasen çok beklemiyorum. iki yüz yetmiş beş dolar seviyelerine inen bir endeks durumu söz konusu olursa yeni yatırımcılar için yine değerlendirilebilir bir fırsat olduğunu konuşabiliriz. Ama ben mevcutta makul fırsatları değerlendiren yatırımcılardan biri olarak mevcut pozisyonlarımı, anlattığım, verdiğim örneklerdeki mevcut pozisyonlarımın tamamını tutmaya, taşımaya devam edeceğim. T L bazlı grafikte beni rahatsız eden bir durum haftalık kapanış öncesinde yok. En azından bugün haftalık kapanışlarda bu seviyeyi korumaya da devam etmesini bekliyorum endeksin. Altın tarafına baktığımızda ons altın iki bin dört yüz dolar seviyesindeki direnç alanını bu alan içerisinde aşamadı. Burasının aşılması yeni bir ivme kazandıracak altın tarafına. Gram altın yatırımcıları için yeni bir yükseliş trendi, yeni bir yükseliş alanı bulacak ama bu hareket alanını henüz bulabilmiş durumda değil. iki bin dört yüz dolar seviyesi üzerinde olur da bugün haftalık kapanış gelirse önümüzdeki hafta çok iyi bir altın izleyebileceğimizi düşünüyorum gram altın yatırımcılar adına. Ama aksi ihtimalde iki bin üç yüz dolar seviyelerini ons altını yeniden test etmesi ihtimali de var. Tabii piyasada bir ürünün nereye gittiği değil, sizin nasıl aksiyonlar aldığınız önemli. Bu kısa vadeli yaşanabilecek bir gevşeme eğilimi içerisinde altın yatırımı anlamında ağırlıkların artırılması, yeni altın alımları yapılması mesela makul bir senaryo olabilir. Yatırımcılar için T L bazlı grafiğe ben baktığımda sadece ons altın değil tabii dolar T L tarafından da fiyatlanan bir ürün gram altın ve dolar T L'de de henüz daha önce de Söylediğim gibi hak ettiği fiyatlara gidişini devam ettirmiş durumda değil. otuz ikili seviyelerde, otuz iki nokta altmışlı seviyelerde bir dolar T L var ve otuz üç T L seviyesinin üzerine oturup yukarıya doğru giden bir hareket göstermesi durumunda gram altın yatırımcıları karlılıklarını artıracak. Ben burada grafiklere baktığımda iki bin altı yüz T L seviyesini direnç olarak görüyorum ki bu seviyenin aşılmasıyla gram altın yepyeni bir trend yakalayacak. Daha ciddi yükselişleri konuşacağız gram altında ve bu fiyat skalasında iki bin dört yüzlü seviyeleri destek olarak takip edilebilir bu ürünün. Yaşanan kısa vadeli gevşemelerde, görülebilecek kısa vadeli gevşemelerde gram altında yeni alımlar yapmak dahi yatırımcıyı üzmez diye düşünüyorum. Benim takip ettiğim trendde sadece gram altın değil, borsa tarafında konuştuğumuz darphane altın sertifikası da bakın son konuştuğumuz seviyeler itibariyle yirmi üçlü seviyeler itibariyle yatırımcısına gayet iyi para kazandırdı. Global tarafta da yine dünyada en çok işlem yapılan altın E T F'inde değerlendirdiğim pozisyonlarımda kendi adıma en azından Quantfury üzerinde değerlendirdiğim pozisyonlarda güzel karlılıklar ben bu alanda yakaladım. Şimdi bunların dışında globaldeki problemleri ele aldığımız ürünlerden vix endeksindeki duruma baktığımızda yirmi birli seviyeleri aşan bir vix endeksi gördük. on üçlü seviyeler itibariyle pozisyon alıp değerlendirilebileceğini burada yine konuşmuştuk. Ve bu yirmi birli seviyelerin aşılmasıyla piyasalarda negatif gidişin daha da artması ihtimalleri doğacak. Tabi bu ihtimaller anında şak diye karşımıza çıkıp da piyasaları birden şoka sokması gibi bir durum söz konusu da olmuyor. Aynı zamanda dolar endeksine baktığımızda dolar endeksi bir süredir yüz üçlü seviyeler itibariyle başlayan bir yükselen trend içerisinde zigzaklar yapa yapa yukarıya hareketini devam ettirdiğini görüyoruz ve o yürüdüğü trendde yüz beşli seviyelerin altında kalmadıkça piyasalardaki negatif akışın da devam edeceğini düşünüyorum. Ki bu seviyelere yüz beşlere doğru bir geri çekilme yapsa dahi piyasalar kısa vadede kısmen nefes alsa da yüz beşli seviyelerin altında kalmıyorsa bu hareket bir retest hareketidir diyerek yeniden yukarıya gidişini savunabiliriz dolar endeksinin. Bu anlattığım global ürünlerin tamamını Quantfury üzerinde kendi adıma değerlendirdim ve değerlendiriyorum. Takip etmek isteyenler için de video altına link bırakıyorum. Bir göz atabilirsiniz derim dostlar. Velhasıl burayı toparladığımızda haftalık kapanış öncesinde piyasalardaki gördüğümüz şey aslında yeni veriler karşımıza gelene kadar piyasaları biraz tutacaklar, piyasaları biraz dinlendirecekler ve arkasından riskli piyasalarda özellikle yeniden vuracakları bir trend ile karşı karşıya gelebiliriz. Önce tutacaklar sonra vuracaklar dediğimiz bir trend bize bu alan içerisinde yaşatabilirler. Nasıl dediğimizde mesela kripto para piyasası tarafına geçtiğimizde birazdan örnek vererek anlatmaya başlayacağım. Diğer piyasalar adına altın tarafında mesela gram altın yatırımcıları için Kısa vadede kısmi gevşeme riskleri bu alan içerisinde var. Çünkü soluksuz geldiği güzel bir yükseliş alanı yaşadı. Ama bu kısmi gevşemeler sonrasında yine gram altın yükselen hareketini izlettirmeye devam edeceğini düşünüyorum. Yani mevcut fiyat yapısının tepe olduğunu bu alanlarda düşünmüyorum. Borsa İstanbul tarafında da biraz daha sabredip daha fazla yükselişi bu alanda arzulamaya devam edeceğiz. Kripto para tarafına geldiğimizde Bitcoin mevcutta bulunduğu alanda son fiyat hareketlerinde elli dokuz bin dört yüz seksendeki kabaca elli dokuz bin beş yüzdeki destek seviyesine defalarca indiğini görüyoruz. Bir iğne burada, iki defa burada, bir defa da burada. Yani sabah saatlerinde iğneler geldi bu alan içerisinde. Yani elli dokuz bin dört yüz seviyesinin altında yeni kalışlarla, yani elli dokuz bin dört yüz seviyesinin altında kaldığında burada yeni bir düşen trend konuşmaya başlayacağız. O da en azından elli iki bin dolar seviyelerine doğru gidişi bize anlatacak. Ama oraya gelmeden önce şu anda yaptığı harekete baktığımızda elli dokuz bin dört yüz dolar seviyesi benim için kritik bir alandı. Zaten kritik olduğu için altmış bin iki yüz seviyesine açtığım short pozisyonlarla alakalı kar alma emri girdiğimi, bununla alakalı Twitter'da paylaşım da yaptım. Çünkü buradan bir boy daha yükseliş ihtimali benim masamda burada zaten vardı. Her zaman dediğim gibi short pozisyon açana da long pozisyon açana da market o parayı bir şekilde yedirmemek için ciddi zigzaglar yapar. Ve bu zigzag fiyatlar içerisinde Bitcoin'in bu alan içerisinde altmış dokuz bin dolar seviyelerine yeniden tırmandığı bir hareket önümüzdeki kısa vade zaman diliminde gösterse dahi temel haber akışlarında bir uyumluluk yakalayamıyorsam eğer benim için yeni short değerlendirmeleri bu bölgelerde söz konusu olacaktır. Ve tutunmaya da devam ediyorsa, trendin tersine hareket ediyorsa gibi ihtimaller dahilinde yeni açacağım short pozisyonlarda yine şansımı çok fazla zorlamadan stop olup kısmi olarak zarar pozisyondan dışarıya çıkmayı amaçlarım. Kısa vade zaman diliminde daha yakın direnç anlamında ise burada altmış altı bin altı yüz kırk dört seviyesi baz alınabilir bir ara dirençtir. Ama bu alan içerisinde ana direnç Bitcoin'de altmış dokuz bin dolardır. Önümüzdeki hafta biraz daha süt liman bir seviyede olabilir. Daha yatay, hatta burada yükselen ivmeyi kısa vade içerisinde biraz daha izleyebiliriz en azından. Ama net bir rahatlama görebilmek adına ben temel haber akışlarında iyi veriler görmeyi bekleyeceğim ki bu verilerin kötü gitme ihtimali dahilinde altcoin'lerde zaten ciddi bir düşüş yaşandı. Altcoin'ler ikiye katlasa benim kar aldığım, risk azalttığım seviyelere ancak ulaşmış duruma gelecekler. Bakınız altcoin'lerin akıbetini takip etme adına Ethereum'da bu üç bin iki yüzlü seviyeler önünde bir direnç bandı olarak durduğunu bu alan içerisinde söyleyebiliriz. Bu alanı geçtikten sonra buradaki yapacağı kapanışlar altcoin'lere rahatlama imkanı verir. Bu rahatlama imkanları sırasında pozisyonlarında Hiç kar almamış olan, risklerini hiç azaltmamış olan yatırımcılara benim bugün söyleyeceğim şey bu yaşanan ve yaşanacak olan yükseliş eğilimleri içerisinde risklerinizi azaltın. Pozisyonlarınızda gece sizi uyutmayan riskleriniz varsa o risklerden kurtulun. Piyasa daha berrak olduğunda, piyasa daha öngörülebilir bir zemin içerisinde olduğunda gerekirse daha yüksekten, daha yüksek maliyetlerle yeni pozisyonlar almak benim için makul olacak. Ben fiyatın nerede olduğuna değil, trendin güvenli olup olmadığına bakarak risklerimi alırım ya da risklerimi azaltırım. Bakınız Bitcoin dominanstaki son görünüme baktığımızda elli beş seviyesinin burada kritik olduğunu konuşmuştuk. Retest yaptığı hamleyi burada işaretleyerek anlattım. Buradan tekrar yukarıya doğru baskılayan bir Bitcoin dominansı olduğunu görüyoruz. Bu bize neyi işaret veriyor? Bugün içinde bulunduğumuz fiyat skalasında Bitcoin halvingi nedeniyle, Bitcoin blok yarılanması nedeniyle özellikle Bitcoin tarafına bir akış var. Altcoin'ler çok fazla kımıldayabildiği bir alan içerisinde değil. Para Bitcoin'e akıyor. Ama bu halving fiyatlaması bu alan içerisinde kısa vadede ne kadar sürer o da tartışılır. Dediğim gibi ben sadece halving haberlerine bakarak pozisyonlar değerlendirmeyi kendi adıma makul görmem. Destek direnç takibi yaparım kendi adıma. Long yönlü pozisyonlar destekte alınır, short yönlü pozisyonlar da dirençte alınır. Bu teknik analiz tarafının su götürmez bir gerçeğidir. elli dokuz bin dört yüz seviyesinde bulunan destekten seken bir Bitcoin var. Üst direnç alanlarını bu alanda takip edeceğiz. Ama piyasada bu alan içerisinde pozitifliğin olduğuna, altcoin'lerde yeni yükselişlerin başladığına ikna olabilmemiz için bu alanda daha fazla veri görmek isterim. Bu verileri gördükten sonra yeni altcoin değerlendirmeleri, yeni altcoin pozisyon alma işlemlerini konuşmaya başlayabiliriz. Bir süredir benim zaten bu trend içerisinde kar aldığım, kenara ayırdığım bakiyeleri içeriye sokmak için, daha fazla yükselişleri görmek için ben de sabırsızlıkla bekliyorum. Yükselen piyasa koşullarını seviyorum. Yani herkes mutlu en azından yükselen piyasada. Düşen piyasada benim kazandığım ortamda dahi gerçekten çok yüzüm gülmüyor. İnsanların kayıplarını gördüğümde ben de ciddi bir üzüntü içerisinde oluyorum. Derin bir üzüntü içerisinde oluyorum. Takipçilerimle empati kuruyorum en azından ve daha fazla yükselişleri izleyebilmek adına burada verileri takibe devam edeceğiz. Daha berrak görüntüler, daha berrak piyasa koşulları oluştuğunda yeni altcoin'ler değerlendirdiğimizde anlattıklarımı erken şekilde takip etmeniz sizi daha pozitif bir alan içerisinde tutar. Daha iyi maliyetlerle değerlendirme imkanları bulursunuz. Ama benim anlattığım bir ürünü bir süre sonra çok daha yükseklerden alıp maliyetlenmek sizi zararla karşı karşıya bırakabilir. O yüzden bu videoların sıkı takibi her zaman ve her zaman söylediğim gibi çok önemli. Şimdilik ilave edebilecek yeni bir şey yok. Beğeni ve yorumlarınızı her videoda bekliyorum dostlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olup bildirimleri açmanız kendinize yatırım tavsiyesidir. Gelişmeleri gelişmeden bildirebilmek niyetiyle yeniden görüşmek üzere.